Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم أسلمت وجهي إليك وفوضت أمري إليك وألجأت ظهري إليك ve rahbetleştirerek geçmişimizin muhasebesini yapıp geleceğe kararlılıkla yol almaktır. Umut, kişinin hayata tutunmasını sağlayan, azim ve gayretini arttıran ilahi bir rahmettir. Beden ve ruh sağlığını koruyan da manevi bir güçtür. Umutsuzluk ise insanın yaşama sevincini yok eder. Geleceğe dair hayallerini karartır. Kişiyi tembelliğe düşürüp sorumluluktan uzaklaştırır. Yüce Rabbimiz bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. De ki, ey haddi aşarak kendilerine yazık eden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Kıymetli müminler, Cenab-ı Hakk'ın insanlığa gönderdiği bütün peygamberler en ağır imtihanlar karşısında dahi ümitlerini asla yitirmemişlerdir. Nitekim Hazreti Adem Allah'tan umut bağışlanma dilemiştir. Hazreti Nuh güzel söz ve tatlı dille evladına nasihat etmiş. Yavrucuğum, bizimle beraber sen de gemiye bin, inkarcılarla birlikte olma diyerek onun hidayete ermesi.
Hazreti Eyüp ağır hastalığına rağmen iyileşeceğine dair inancını asla kaybetmemiş, şifa bulmak için bütün tedavi yollarına başvurmuştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise meşakkatler karşısında asla umutsuzluğa düşmemiş, Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur, ben yalnız ona güvenip dayanırım, o yüce arşın sahibidir diyerek Rabbine sığınmıştır. Kıymetli müminler, bizler de zaman zaman zorluklarla karşılaşabiliriz. Aile, iş ve ticaret hayatımızda, komşuluk ve akrabalık ilişkilerimizde sıkıntılar yaşayabiliriz. Oysaki derdimiz ve sıkıntımız ne kadar büyük olursa olsun Rabbimizin rahmet ve merhameti her şeyi kuşatmıştır. Yeter ki bizler Rabbimize, kendimize, ailemize, çevremize ve bütün insanlara karşı sorumluluklarımızı daima yerine getirelim. Salih ameller ve güzel ahlakla hayatımızı tezyin edelim. Muhterem Müslümanlar, bugün dünyayı savaş alanına çevirmek isteyen zalimler, insanlığın umudunu yok etmek için her türlü kötülüğe başvurmuşlardır. Halen de başvurmaktadırlar. Başta Filistin ve Gazze olmak üzere dünyanın pek çok yerinde kadın, erkek, büyük küçük demeden insanları katletmektedirler. Sağlık ve gıda ihtiyaçlarını dahi engelleyerek onları dünyanın gözü önünde ölüme terk etmektedirler. Diğer taraftan aklı, fıtratı, ahlakı ve iffeti yok eden sapkın ideolojileri yaygınlaştırarak da ailenin ve insanlığın geleceğini tehdit etmektedirler. Alkol, kumar, fuhuş, uyuşturucu maddeler ve zararlı medya içerikleriyle gençliğin hayallerini karartmak, umutlarını da çalmak istemektedirler. Ancak bütün planların üzerinde ilahi bir takdir vardır. Ayette de buyurulduğu üzere ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurdular. Allah da onların tuzaklarını başlarına geçirdi. Zira Allah tuzakları bozanların en hayırlısıdır. Aziz Müslümanlar, kötülüklerin yaygınlaştırılmak istendiği, iyiliğe dair umutların, ideallerin ve hayallerin yok edilmeye çalışıldığı bir dönemde bize düşen hayatımızda mutsuzluğa asla yer vermemektir. Elimizden gelen bütün imkanları Lütuf ve inayetine sığınmaktır. Çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceğe dair hayallerine ve ideallerine ulaşmaları noktasında onlara her türlü desteği sağlamaktır. Günaha dalmış, harama bulaşmış, alkol, kumar, fuhuş ve madde bağımlılığı gibi kötü alışkanlıkların esiri olmuş kardeşlerimize şefkat ve merhamet elimizi uzatmak, onları bu durumdan kurtarmak için daha fazla gayret göstermektir. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duasıyla bitiriyorum. Allah'ım sana yöneldim, işimi sana havale ettim, umut ve huşu içinde sana sığındım. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim.